Kariyer yolculuğunun başındaki gençlere ne öneriyoruz meslekle alakalı, meslek seçimiyle alakalı?
Demin söylediğimi özetleyerek tekrarlayacağım. Birincisi, mutlaka öğrencilik döneminde, bu üçüncü sınıfta yaparım, dördüncü sınıfta ilişkiye geçerim anlamında söylemiyorum. İlk sınıftan itibaren mutlaka yayın organlarından bir tanesi, bu televizyon, gazete, internet, hiçbirini ayırt etmeden söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka kendi ilgi alanınıza göre bu yayın kuruluşlarıyla, bu mecralarla ilişkide olun. O e, öğrenci arkadaşlarım birçoğunun yanlış baktığı şey şu. Yani biz mesela bir ay yapıyoruz onu, diğerlerini bilmiyorum, o staj denilen e, süreyi. Çünkü o bir aylık süre içinde biz tutumunu, tavrını, her şeyini e, görüyoruz. E, yaklaşımını anlayabiliyorsun. Yani ben buraya yatırım, bu arkadaşa yatırım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Bu arkadaşın çünkü e, yeni bir alan, her ne kadar iletişim okunmuş olsa bile bizdeki o usta gelenek, e, usta çırak ilişkisi mutlaka geçerli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü işin teorik tarafını bilmekle güncel tarafını yakalamak, içine ikisini adapte etmek, birbiriyle e, mix etmek çok kolay şeyler değil. Dolayısıyla usta çırak ilişkisine ihtiyaç var ve bunu birinci sınıf doğru zaman. Burada mutlaka bir yayın kuruluşuyla ya stajı olsun veya başka şekilde, her ne şekilde olursa olsun mutlaka çalışıyor olun. Bu birinci sınıfta yapacağınız, kuracağınız birkaç ay şey ve bu ilişkileri devam ettirin. Ya işte global C V tarzındaki yerlerde mutlaka C V'niz olsun ve sizin, özür dilerim, mutlaka bu alanda çalışıyor olmanız sizi başka bir yere taşıyacak. Diğerlerinden bir adım, hani e, foto finişle diyorlar ya bazen şeylerde, foto finişle de olsa sizi önde tutacak ve bu iyi ilişkiler ve fedakar olun arkadaşlar. Başarı çalışarak geliyor. Yeni neslin benim kanaatime göre, benim kişisel kanaatime göre en büyük eksikliği ne diye sorarsanız, lütfen alınmayın söylediğimden, en büyük eksikliği çalışmayı sevmiyoruz arkadaşlar. Sevmiyorsunuz yahut öyle daha diplomatik dille söylemeyeyim, daha net söyleyeyim. Çalışma, başarının çalışmadan, klasik bir laf var biliyorsunuz. Başarının çalışmadan önce geldiği tek bir yer sözlük diyorlar biliyorsunuz. Mutlaka çalışmak gerekiyor. Çalışmadan başarılı olmak, başarılı olabilmek mümkün değil. Ya ben insan hayatlarını okumayı çok seviyorum. Başarı öykü, hayat hikayelerini okumayı çok seviyorum.
Michael Jordan'la ilgili bir kitap okumuştum yakın geçmişte. Michael Jordan'ın hatıra, e, yazdığı maça çıkmadan önce diyor, basketbolla ilgisi olan var mı? Bilmiyorum. Benim pek ilgim yok. Ama başarılı olan insanların hayat hikayelerini ben okumak istiyorum. Yani kendi sektöründe, kendi alanında zirve olmuş insanlar mutlaka benim nazarımda okumaya, araştırmaya değerdir. Basket maçı seyrettiniz mi derseniz, hayatımda iki tane basket maçı seyrettim. Bu dünya şampiyonası olduğunda bir e, kuruluşun daveti vardı. İşte locadan bir basket maçı seyrettik. Bir de yurt dışında arkadaşlar bilet almışlardı. Amerika'dayken işte bir N B A maçı seyredelim diye. Hayatımda iki tane izlediğim.
Ama iyisini izlemişsiniz yani, hep böyle N B A yani.
Evet.
Zaten kalanını izlemene gerek yok senin.
<laughs> Yani ben
Daha daha iyisi yok onun.
Hayatımda izlediğim iki tane basket maçı var. Ama Michael Jordan'ın hayatı beni ilgilendiriyor. Niye ilgilendiriyor? Lafı uzatmayıp sadece bir şey söyleyeyim. Ben maça çıkmadan önce diyor, eğer rakip sahada maç yapacaksam diyor, antrenman bittikten sonra diyor, basket topunu elime alıyorum ve sahanın her santimetre karesini kontrol ediyorum. Her santimetre karesini kontrol ediyorum. Ya ben vurduğumda, topu yere sektirdiğimde, o ismin tabirlere yabancıyım kusura bakmayın. Vurduğumda bana nasıl tepki verecek? E, açı anlamında ve o her karesinin, her santimetre karesinin, desimetre kare diyor. Her desimetre karedeki tepkiyi benim hafızama yerleştirmem lazım diyor. Bakın normal antrenman falan bittikten sonra arkadaşlar bu. Ya biz başarıyı sadece suyun üstündeki tarafıyla görüyoruz. Oysa başarının altında bambaşka bir şey var. Kuğuların hiç yüzdüğünü gören var mı?
yani.
Nasıl güzel süzülüyor değil mi? Süzülmesi inanılmaz, müthiş bir şey. Hareket et, sanki hiçbir şeyi kımıldamıyor gibi görürsünüz su üzerinde baktığınızda. Ama kuğuların su altındaki eğer videolarda şurada burada görürseniz mutlaka izleyin. Kuğuların alt, e, su altından çekilen görüntülerine baktığınızda kuğuların ayakları nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Pervanelerden daha hızlı çalışıyor. Takip edemiyorsunuz. İşte biz suyun üstündeki bölümü görüyoruz ama suyun altında olan bölümü görmek istemiyoruz. Oradaki çabayı harcamaya hazır değiliz. Kendinizi bu çabaya, bu çabayı harcamaya hazır edin. Ve burada da medya, işte hep anlattığımız televizyon dahil, sinema dahil, gazeteler dahil, hepimizin sizi yanılttığı bir şey var. Arkadaşlar çalışmak gerekiyor. Çalışmak gerekiyor, çalışmak gerekiyor. Biz medya bu alanda sizi çalışmadan başarının gelebileceği şeklinde yanlış bir yanılsama sizlere sunuyoruz. Bundan dolayı da özür diliyorum.
Sağ olun. Ama enteresandır. Biz birkaç gündür e, inşaat sektörüyle beraberdik. İşte Serdar İnan ve işte başka bir yöneticimiz.
Ses yine düştü sizin.
E, Serdar İnan'ı dinledik dün Yıldız Teknik'te. Haluk Okutur Simit Sarayı'nda. <laughs> Yani bütün e, bizim neslin diyelim, yani yönetici kesimin şeyi, tavsiyesi ve bir anlamda da şikayeti buydu. Çalışmayı sevmiyorsunuz. Çalışmak, <laughs> çalışmak, çalışmak. Para para dediği gibi. Evet Ekrem Bey, siz ne diyeceksiniz?
Tabii çalışırken sadece çalışmak değil, işin detayına inmek ve üzerinde çalıştığımız konunun bütün uzmanlık detaylarına hakim olmamız gerekiyor.
Tabii.
Şunu kastediyorum, ekonomi muhabiri oluyorsak ekonomiyle ilgili bütün kavramları, bu kavram neyi ifade ediyor, gerçek dünyadaki karşılığı nedir ve bu kavramın oynaması nasıl bir etkiye yol açıyor, onları bir ekonomist kadar iyi bilmemiz lazım. Borsa ile ilgili haber yazıyorsak borsadaki kavramları iyi bilmemiz lazım. Spor muhabiriysek muhabiri olduğumuz takımın bütün yöneticileri, oyuncuları, bunların geçmişleri, backgroundları, başarıları, zayıf ve güçlü yönleri neler, bunları bilmemiz gerekiyor. Yani yaptığımız iş her neyse detayına hakim olacağız.
Detayına hakim olacak.
Evet.
Peki ben yani özellikle sizlere e, bundan da bahsedesiniz diye bir konuyu derinleştirmek için. Mesela eskiden olsa e, ben üniversitedeyken belli arkadaşlarımızı böyle yönlendirmiştik. Yani belli gazetelerde ihtiyaç vardı o zaman için. E, işte bir staj mahiyetinde üniversite yıllarındayken gidip geliyorlar. Onların hepsi şu an iyi yerlerdeler ve her biri bir yerin başında. E, bunun yani o başarıya giden yolun üniversite yıllarından geçtiğinin en canlı şahidiyim ki bu yirmi yirmi beş sene öncesinden bahsediyoruz. Bugün bu yeni medyada daha kolay geliyor bana. Eskiden mesela gazetede çalışıyor olmak için sonuç itibariyle yeri neresiyse iki telli veya işte merkez neresi fiili olarak oraya gitmek gelmek gerekiyor değil mi? Otobüsüyle bilmem nesi, bir, orada harcanan bir zaman var, derslerin ona müsaitliği var falan. E bugün her şey internet üzerindeyse siz de yeni medyaysanız mesela bu arkadaşlara şöyle bir şey de diyebilir miyiz? Yani bu efsane kariyer programı çerçevesinde. Farz edelim ihtiyaç duyduğunuz alan nedir? İşte şu şu alanlarda stajyere, şu alanda part-time arkadaşa ihtiyacımız var diye bir şey çıkarsak mesela buradan, buradan çıktıktan sonra ilan. Böyle birisi size e, akşam saatlerinde, ne bileyim işte hafta sonlarında hizmet verebilir mi? Belli editoryal destekler uzaktan bağlantıyla, işte internet, mail ve ortamında böyle bir şey müsait mi altyapılarınız veya böyle bir şeyiniz var mı? Hizmet alıyor musunuz veya bu tür? Biz yapıyoruz o anlamda.
Hepsinin müsait.
Biz mesela insan kaynaklarına göre Wise T V bu şekilde şehir içinde, şehir dışında, bazen yurt dışında bile destek aldığımız insanlar olabiliyor. Yani o olduğu yerden bize bir şekilde yardımcı oluyor ve bunu bir şekilde fiyatlandırabiliyoruz. Yani sonuçta katkısı oranında.
Ya biz, biz çok kısa zaman önce sizinle aynı sıralarda oturuyorduk yani. Biz de üniversiteye başladığımız dönemlerde bu işe başladık. Tabii ki staja başladık. Bizim şu an ara eleman dediğimiz, bizim için ara eleman tabirine uyan stajyer muhabir veya yaz dönemleri veya okuldan zaman bulduğu dönemlerde bizimle birlikte part-time çalışan çok sayıda arkadaş var.
Yani bunlara elbette ki açığız. Hatta Ünal abinin e, dediği, yani gelen insanı, bir ay bizimle kalan insanın biz artık kumaşını görebiliyoruz. Yani orada bir var mı yok mu? Bir şey çıkar mı çıkmaz mı diye bir karar verebiliyorsunuz öyle ya da böyle. Hangi alanında İnsan mesela öğrenciler kendi tercihlerini de yapabiliyorlar. Diyor ki mesela ben kurumsal iletişimde şey yapmak istiyorum diyor mesela. Siz onu o alanda yönlendiriyorsunuz ve bir ay sonra görüyorsunuz ki burada bir ciddi bir e, emek sarf edebiliriz. Buradan bir iyi bir kurumsal iletişim uzmanı çıkabilir.
Hmm.
Bizim işimize yarayabilir bir eleman çıkabilir. E, kurum içinde faydalı olabilir diye. Bu kararları biz böyle veriyoruz ve her yıl e, ortalama e, benim bulunduğum yerde zannediyorum bir iki yüz iki yüz ellinin üzerinde insan gelip geçiyor yıl boyunca. Bu bahsettiğimiz staj veya geçici part-time çalışan arkadaşlar arasında.
Hmm.
Türkiye'nin her yerinden öğrenciler geliyor bize. Biz bir de tabii iki tane televizyon, bir radyo, bir haber nokta com gibi bir şeyin içinde olduğumuz için de bir medya yapısının içinde olduğumuz için de bu rakam bin bin beş yüzleri bulabiliyor.
Hı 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 hı. Büyük bir kurum. Evet.
İletişim Fakültesinden öğrenciler tabii bize gelebiliyorlar. E, bu çok ciddi bir insan kaynağı. Bizim şu an on beş tane editörümüzün belki yedi sekiz tanesi böyle staja gelmiş ve daha sonra kalmış, editör olmuş, alanında uzmanlaşmış arkadaşlarımızdan oluşuyor. Bu kapı her zaman açık ve bizim için bu mecra çok kullanılabilir. Hatta biz üniversitelerin bu birimlerindeki tanıdığımız hoca arkadaşlarımızdan bize stajyer öğrenci gönderin, biz onlar arasından mutlaka seçelim diye taleplerimiz de oluyor.
Hmm.
Bu kapı açık tabii, elbette ki açık.
Çok güzel. Harika.
Biz kendi adımıza çok özür diliyorum. Kendi mecramızda buna çok özen gösteriyoruz. Hatta ben işte İstanbul Üniversitesi İletişim mezunu olduğum için oradan bugüne kadar son dört beş sene içerisinde yüzün üzerinde arkadaş geldi bize. Bunların içerisinden beş altı tanesi şu anda hala duruyor fakat yüzde beş, yüzde altı gerçekten çok düşük bir oran. Yani pek sabrı olmuyor arkadaşların. Tek soru işareti bence bu. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yükselmek, çok hızlı bir şekilde ilerlemek ve onun için de belki gerekli çabayı yeterince gösterip göstermediklerini sorgulamadan talepkar olmak gibi bir soru işaretiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Tek sorunumuz bu.
Ben acite etmek için söylemem ama ben mesela T R T'de başladığımda yıl doksan birdi ve ben istisnasız dokuz ay boyunca kaset taşıdım.
Genel problem.
Yani e, sonrasında bir başka televizyonda devam ettik ama ben altı ay kaset taşıdıktan sonra istihbaratta muhabir olmaya karar verdim. Ve e, muhabir olarak istihbarat servisine geçtiğimde de e, kendimi bir e, hamal gibi falan görmedim. Yani bu tür sabırları göstermek e, önemli.
Sabırlı olmak.
Emin olun bu önemli yani. E, acite etmek için söylemiyorum bunu.
Anahtar kelime.
Yaşadığım bir şeyi söylemek için anlattım bunu. Yani bunlara hazırlıklı olmak lazım. Bu merhalelerden geçtikten sonra da çok iyi noktalar emin olun hepinizi bekliyordur yani.
Evet. Evet Hakkı Bey, sizin alan zaten alabildiğine geniş. Yazılımcılar, donanımcılar, hepsinin.
Yani geniş bir kadro var. Bu arada Global C V olarak benim sizden bir talebim olacak. Ee, burada hep böyle genç arkadaşlarımıza yoğunlaşıyoruz. İşte diyoruz ki bakın şöyle dikkat edin, böyle dikkat edin. Bence siz biraz da işverenlere bazı tavsiyelerde bulunun. Çünkü bir şekilde bu sisteme dahil olacaksınız siz mezun olduktan sonra iş bulacaksınız. İşte biraz önce söylendi e, rakamlar. Aslında burada hep size yüklenmek değil de biraz da patronlara da yüklenmek gerekiyor. Çünkü siz mezun olduktan sonra bir medya şirketinin kapısını çaldığınızda, ki bu büyük bir ihtimal yeni medya olacak. Bu arada Twitter'da da ilginç bir konu böyle dolaşıyor. Değerli hocam İsmail Hakkı hocamız şu anda burada. Ee, bir yandan da orada tartışıyoruz. Çok farklı bir şekilde yeni medya düzen olamaz diyor.
İşte yeni medya böyle bir şey demek.
Ee, en çok da şeyi şikayet etmişler bu arada, ben sizlere aktarayım, buradan takip ediyorum. Kağıtları, neden soruları kağıtla topladık madem yeni medyadan bahsediyoruz diyorlar.
Doğru aslında.
Ee, ilginç bir tespitti o da. Şimdi
Özür diliyorum. Bir dahakine bir hashtag açıp oradan devam edelim. Haklısınız. Benim aklıma gelmişti, uygulamaya koymadım. Buyurun lütfen.
e, Global C V olarak bence biraz da patronlara e, konuyu açın. Çünkü bu arkadaşlar mezun olduktan sonra bir yeni medyanın, bir kurumun kapısını çaldıklarında en iyi editör, en iyi muhabir nedir biliyor musunuz? Şu anda gündem için en iyi muhabir çok fazla galeri çıkartabilen muhabir olarak geçiyor. Bütün haber, bütün demeyeyim, ayrıcalıklı siteler var, yöneticileri burada. Ama şu anda milliyetten, hürriyetten falan bahsediyoruz ya. Kapısını çaldığın zaman birçok yayında en iyi muhabir bol fotogaleri yapan muhabir. Neden bu böyle? Çünkü patrona reklamcılar baskı yapıyor. Daha fazla sayfa izlet. Daha fazla sayfa izlet. Peki daha fazla sayfa nasıl olabilir? Ya şöyle bir manşet var ya. Bir sonraki karede bacakları daha fazla görünüyor diye bir manşet var yani. Böyle bir, gerçekten ben bunu gördüm bu arada, yani çok da eski değil.
Ben de gördüm, ben de gördüm.
İki hafta falan oldu.
Tabii tabii.
Ee, teyzenin yaptığına bak diye bir manşet var. Yani kime göre teyze? Sana göre mi? Yani haber, haberi yapan kişi böyle yazmış. Teyzenin yaptığına bakın, videoyu izleyin diyor. Şimdi ana sayfayı açıyoruz. Ana sayfada bir habere tıklayacağız. Ne oluyor? Yeni bir sekme açılıyor. Yeni sekmeyi okuyoruz. Galerisi varmış. Ha, iyi okuyalım, bakıyoruz. Bir yeni sekme daha açılıyor. Siz en son sekmeyi okurken arkadaki sekmeler auto refresh yapıyor. Hani işin biraz teknolojisinden de anlatayım. Auto refresh'te bannerlar yenileniyor. Banner veren kişi diyor ki bak bizim sayfa gösterimimiz bu kadar.
Yani senin sayfa gösterin o kadar ama kaç kişi tıklamış? Burada Açıl Bey güzel bir şey verdi. Yani kaç kişi görmüş, kaç kişi tıklamış, bu önemli.
Aynı kişi yetmiş defa görmüş.
Şimdi siz bu sistemin bir parçası olacaksınız. Ama bu sistemin bir şekilde değişmesi gerekiyor. Benim önerim Global C V biraz da patronları değiştirsin. Çünkü burada insana yatırım yaparlarsa özgün içeriğe çok ihtiyaç var. Bu arkadaşlarımızın hepsi özgün içerikler üretebilir, çıkartabilir. Ee, kesinlikle en yeni teknikleri kullanıyorlar. Hepsinin akıllı telefonu var. Derslerin çoğunu internet üzerinden takip ediyorlar. Bence biraz da patron tarafında bazı değişiklikler yapılması lazım. Ee, ve iş konusunda da gerçekten yetişmiş insan gücüne her zaman ihtiyaç var. Bizim çok ihtiyacımız var. Bizim tek problemimiz bizim çalıştığımız alana ilgi duyan, içerik üretebilen kişilere ulaşamamamız. Belki sizin aracınıza ulaşabiliriz. Yani teknolojiyi seven kişilere bizim kapımız kesinlikle açık.